Şşş. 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 Ah, ne uyumuşum be. Allah, bu da kim? Ne işin var lan senin burada?
Ana seni uyandırmaya geldim la Bay Doktor, korkma.
Sen Mahmut'a benzemiyorsun. Kimsin lan sen?
Ana ben Mahmut'la.
Kaçıncı Mahmut?
Ana dördüncü Mahmut.
Neyse neyse. Neredeyim ben ya? Burası bizim ev değil.
Ana sen şu anda farklı köydesin la, dikkat et kendine.
Nasıl ya? Nasıl geldik biz buraya? Sakar nerede? Bayan doktor nerede?
Ana onları bulamadım la vallahi. Sadece seni bulabildim. Tam uyandırıyordum, sen kalktın la.
Allah Allah. Tamam bir dakika dur dur. Sandıkta ne var ya? Aha, kitap var burada. Bu kimin kitabı lan?
Ana bilmiyorum la vallahi, eve geldiğimde öyle bir şeylerle bakmadım, ben seni uyandırdım.
Ana. Dur dur bir dakika dur. Bir şey yazıyor. Aşkım elini çabuk tut. Beni öldürecekler. Beni bulman gerek. Seni seviyorum, belki hiç görüşemeyiz. Sen mi yazdın la bunu?
Ana yok la, ben niye yazam, daha yeni geldim ben seni uyandırmak için.
Ya of tamam sus ya tamam. Teşekkür ederim uyandırdığın için. Hemen şu dışarı çıkmam lazım. Neredeyiz la biz? Arkadaşlar bu arada hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Videomuzu beğendikten sonra mutlaka abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Benim hemen bayan doktoru Sakar'ı bulmam lazım. Şuraya bakın. Hiç bizim köye benzemiyor bura. Nerede olabilirler bunlar? Aha vallahi merdiven var burada. Nereye çıkıyor buralar? Ana baksana. Aha Sakar'ı buldum. Ha bu ne lan böyle? Oha. Mutant Elmas adam. Ana hepsi burada. Onlar ne la öyle? Bir sürü ölü köylü. Arkadaşlar çok kötü bir yerdeyiz sanırım. Önce kimi uyandırsam? Önce elmas adamı uyandıracağım. Hadi bakayım buradan karşıya atlamam lazım. Geliyorum. Cerenimo. Allah. Tamam, atlamayı başardım. Elmas adam.
Ha, efendim abi.
Günaydın günaydın. Etrafına bak bakayım biz neredeyiz?
Ana burası neresi ya?
Şuraya bak, şuraya, gördün mü şunu?
Aa, Sakar değil mi o?
Dur dur, Sakar değil işte. Mutant Sakar o. Bak şu karşıya gelmen lazım bende, gel. Hop hop. Tamam, zıpla sen de.
Hop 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 geçtim abi.
Gel gel. Bak karşıya kim var orada?
La Sakar orada.
He, hadi onu uyandırmamız lazım. Şuradaki merdivenleri sökeceğim. Bunları hemen kırayım şöyle. Oraya merdiven yapacağız şimdi, gel benimle. Bana bak, Sakar'a güzel bir şaplak at, tamam mı?
Geliyorum abi, efendim abi.
Hem de kulağının dibine at.
<laughs> Tamam tamam.
Bayan doktoru kaçırmışlar çünkü. Bayan doktoru bulmamız lazım.
Ne? Ne? Nasıl kaçırmışlar ya? O.
Bilmiyorum. Heh, gel hemen. Allah.
Geliyorum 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 geliyorum.
Aha. Şşş, sessiz ol.
Aha. Tamam tamam, ben şaplak atacağım değil mi abi?
Tamam. Şuna şimdi güzel bir şaman olanı yapıştır bakayım, kendine gelsin.
3, 2, 1, hop pat. Ne oluyor lan? Kimsiniz lan?
<laughs> Kendine geldin mi?
<laughs> Abi ben neredeyim?
Günaydın.
Burası neresi lan?
Neredesin? Bak bakayım etrafına, neredeyiz Sakar?
Ana evin çatısındayız Ben benim burada ne işim var?
Gel buraya gel, takip edin beni. Boş ver şimdi. Bayan doktoru kaçırmışlar. Takip edin beni.
Ne?
Sakar'a daha göstermediğimiz şey var.
Bayan doktoru mu kaçırmışlar?
Evet evet, gel benimle. Buradakilerin hepsi değişik Mahmut, baksana. Bir de şuraya bak Sakar.
Ana. Aa, bu benim. Ben niye ben burada? Ben bir şey yapmadım.
Ya sen değilsin işte, bu mutant Sakar. Baksana, senin galiba köyüne geldik, eski mutant köyüne. Ve bütün köylüleri öldürmüş.
Allah. Bizim bu Mahmut abiler inşallah değildir.
Baksana şuna arkadaşlar, adamı öldürmüş, manyak etmiş. Şuna bakın la, gözü gibi, bunun da gözü yok. Bu tamam.
Gidin lan buradan.
Anam sesi geliyor mutant. Niye öldürüyorsun lan insanları? Ayıp değil mi lan? Allah.
Sana lan, gel lan buraya.
Allah Allah. Bu nasıl ses?
Öl öl öl.
Saldırın saldırın saldırın. Gel lan buraya.
Saldırıyorum abi. Geberteceğim seni.
Hayır,
Öleceksin.
Öl öl öl.
ölmeyeceğim.
Öldüreceğiz seni, geber lan. Vurun kafasına, bacaklarını kesin onun bacaklarını. Geber bakayım.
Alın lan size, alın lan.
Kötülere yer yok burada.
Ölecek.
Ölmen gerekiyor. Öldürün şunu. Hadi hadi hadi.
Geber. Arkadaşlar öldürüyoruz bunu. Geberin lan, geber lan artık.
Aha öldürdük.
Öldü.
Hah. Yes be, sonunda arkadaşlar. Demek ki 3 kişi gezince bayağı güçlü oluyormuşuz, gördünüz mü?
Evet abi çok güçlüyüz. Bir de ben elmaslarım ya abi.
Şöyle bir şey çıktı. Açayım bakayım şunu. Aha. <gasps> Kazmaya bakın.
Hadi bana versene.
Al elmas adam. Sen bize çok yardım ettin. Ben de sana bunu hediye veriyorum, al.
Abi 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 bir şey söyleyeceğim.
Söyle söyle.
Abi oradaki ne?
Bilmiyorum, gelin gelin. Arkadaşlar teller var burada. Ne yazıyor üzerinde? Dur bakayım, okuyayım şunu. High voltage diyor. Yüksek gelirim diyor. Sakar. Ne oldu la?
Kendine gel, kendine gel, kendine gel.
Sakar'a ne oldu elmas adam?
Elektrik çarptı abi sanırım.
Nasıl ya? Git bakayım şu demiri yanına.
Ama elmaslarım bana işlemez ki abi.
Allah Allah, ne işi ya? Bir şey olmuyor. <laughs> Arkadaşlar elektrik varmış.
<laughs> Bak bir de ben vereyim.
Keltoş kendine gel. Arkadaşlar heh, geldi. Sonunda gelmeyi başardı Sakar.
Bir de ben vereyim abi.
Efendim elmas adam.
Bir de ben geçeyim bak bana bir şey olmaz. Elmaslarım çünkü ben.
Dene bakalım, dene dene.
Bak yanındayım bak. Hiçbir şey olmuyor. Ana!
Ana, elektrik çarpıyor, hiçbir şey olmuyor.
<laughs>
Tamam neyse.
Abi ya biz çok şanssız bir insanız ha.
Bunları gömmemiz lazım ya. Şunlara bakın. Hepsini öldürmüşler arkadaşlar.
Abi burada farklı farklı boyutlarda zombiler var. Gel gel gel.
Nasıl farklı farklı boyut. Allah.
Abi boyutlarına bak, boyutlarına bak.
Çık bakayım bir.
Gel.
Ana, küçük zombi var. <gasps> Değişik zombiler var. Oha, tiplere bakın şunun. Tosta benziyor kafası. Tost makinesine koymuş gibi.
Mezarlıklar da var, mezarlıklar da var.
<laughs> Aşağı bakın. Arkadaşlar bunlar bizi darma duman eder. Şu ağaçların üstüne atlayacağım. Allah. Geldim geldim.
Allah! Atladım ben de.
Arkadaşlar ok bile atıyor. Ok atıyor. Zıplayın aşağı, zıplayın.
Düştüm.
Gelin lan buraya. Siz kimi öldürüyorsunuz?
Geldim geldim. Öleceğim, öleceksiniz.
Allah.
Öleceksiniz.
Arkadaşlar hepsini öldürmemiz lazım.
Saldırın, öldüreceğiz onları.
Hepsi bana geliyor, yardım edin. Geber lan.
Geldim abi geldim.
Geber lan. Aha öldürdüm. Sen de geber.
Sen de öleceksin.
Hop.
Sen de öleceksin.
Aha bu da öldü.
Ölün. Geber lan.
Tamam çok güzel. Allah bana vuruyor Sakar, dur.
İki zombi de var.
Şuraya bakın arkadaşlar.
Geldim geldim geldim. Dikkat et.
Zombi mahzeni bildiğiniz, ölü insanlar var, tabutlar var.
Saldırın dedim sizlere, saldırın.
Aha o da öldü.
Yardım edelim. Koy. Geldik geldik. Anam tipe bak, bu nasıl zombi la? Geber sen de. Birbirinize vurmayın.
Al sana, al sana.
Ah, tamam süper.
Öldürdüm onu da.
Arkadaşlar Mahmut'u asmışlar.
Ana! Canım arkadaşım, neden öldürdünüz arkadaşımı? Kafasından asmışlar.
Ulan bu yaptığınız yanınızda kalmayacak. Bekleyin. Şuradaki ganimetleri alalım bari. O kadar buraya geldik. Aldım ben bunu, kalsın şöyle arkadaşlar.
Aa, abi burada mezarlıklar var, açsak mı?
Başka ne var? Ya Sakar, mezar açılır mı? Saçmalama, insanlar canlanır yoksa.
Abi açalım ne olur, çok merak ettim. Baksana merdiven var.
Ya of tamam Sakar aç ya. Yine başımıza bir iş gelecek ya. Ana sandık var, o ne? Oha, renk değiştiren kazma, kürek, balta hepsi var.
Oha! Abi!
Aldım aldım aldım. Burada ne var acaba?
Burada kafa var, kafa, renkli kafa var. Bak bak bak.
Onu da alalım o zaman. Dur kazmayı alayım şöyle. Aa vallahi kırıyorum gibi. Hadi kırıl artık.
Gel bakalım.
Kırılmıyor arkadaşlar.
Kır. Yok abi,
Hadi kırıl.
Kırıl kırıl kırıl. Az kaldı az kaldı az kaldı.
kıyamıyoruz bunu, kıyamıyoruz.
Ay, kırılacak kırılacak.
Kırılıyor kırılıyor kırılıyor. Alıyorum galiba. Hadi bakayım.
Hadi kır, hadi kır.
Aha aldım aldım. Yes yes. Arkadaşlar şuna bakın, renk değiştiriyor galiba. Oha. Ne işe yarıyor?
Ne oldu?
Spectra Resistance veriyor. Değişik bir özellik verdi bana. Artık böyle olacağım. <laughs> Neyse.
Aha! Abi burada sandıklar var, sandıklar var. Ağacın üstüne bak.
Aa evet, sandıklar var. Ben şuradan çıkıyorum yukarıya. Siz de bir yerden çıkın.
Ben çıkmayacağım, siz alın abi. Benim burada durmam lazım.
Tamam Sakar, bir saniye. Şuradan şöyle çıkayım arkadaşlar. Şunu da üstünü kırmam gerekiyor galiba. Şöyle hop. Tamam.
Burada yok.
Hii, oha, el bombası bile var. Smoke var.
Yalan yalan, inanmıyor.
Yemin ederim el bombası çıktı. Şunları da hemen toplayayım arkadaşlar.
Oha!
Burası tamam. Başka sandık var mı? Şu karşı ağaçta da olması lazım. Hop.
Evet abi bak burada da var, burada da var. Üçünde de var.
Tamam.
Ben bakacağım şöyle.
Elmas adam, sen şuradaki ağaca yol çek. Hemen şu mezarlıkları açacağım arkadaşlar. Bir şeyler çıkıyor. Aha bunda da chest var.
Oha!
Bu kötü ya.
Abi sniper var abi.
Sniper mı var? Hemen al aşağı gel. Ona burada da elmas şeyler var. Şunu atsam ne olur ya?
Abi bir şey söyleyeceğim abi, beni dinle, beni.
Aha.
Abi!
Aa, sis bombası. Aa,
<coughs> Allah.
bir şey var mı abi? Allah sniper al.
Smoke bombasıymış. Gerçekmiş arkadaşlar. Baksanıza etraf toz duman oldu.
Abi şuraya bak, şuraya bak, şuraya bak.
Ne var?
Ana ne var?
Ana burada bir yer gidiyor. Gelin gelin gelin. Takip edin beni çabuk.
Abi gizli.
Allah. Oha bu ne la?
Sakar aşağı gönder onu Sakar.
Hii!
Bilmiyorum.
Merdiven şey yapmışlar. Asansör yapmışlar. Şuna bakın arkadaşlar.
Sen dur, bizi al, bizi al.
Geliyorum. Al gel.
Elmas adam bizi de al.
Tamam gel göndereyim.
Hadi gidelim Sakar. Çok iyi arkadaşlar.
Hadi gidelim. Oley.
Hadi hadi yürüyün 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 çocuklar.
Abi burası tehlike.
Ana durun durun. Sniper'ım var, bekleyin. Sakin olun. Önce şunu indireceğim arkadaşlar. Bir tane vurdum.
Ne oluyor lan?
Allah vuramadım. Şunu vuracağım. Vurdum. Allah yine sekti. Şunu bir daha vuracağım.
Abi vur, ben aşağı korkuyorum ben.
Bir tanesi öldü. Durun durun, bir tanesi öldü. Bir tane de böyle.
Bomba vardı, bomba at, bomba var, bomba, bomba, bomba at.
Evet atıyorum. Hadi bismillah çekilin. Attım. Ana nereye düştü?
Pat!
Yanlış yere düştü arkadaşlar. Oha.
Oo.
Hepsi öldü, hepsi öldü. Oha.
Ay, bir tane kaldı, bir tane kaldı.
Tamam, bir tane kaldıysa sıkıntı yok. Arka tarafta başka askerler var.
Saldırın.
Ay, hayır, yardım edin, yardım edin.
Geber lan. Aha bu da geberdi. Sen de geber. Tamamdır, bunlar da öldü. Öldür onu Sakar. Aha bu da öldü arkadaşlar. Tamamdır. Aa bunlar doğuyor. Tekrar doğuyor. Elinizi çabuk tutun. Öldürüyorlar beni. Allah'ım arkadaşlar çok fazla vuruyorlar. Allah öleceğim, öleceğim, öleceğim. Hayır burada da var. Hayır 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 hayır. Hayır. Ölmeniz lazım. Hayır hayır hayır. Sen de öldün. Gel buraya. Sen de öleceksin. İşte bu. Sakar. Elmas adam. Aha bana biri vuruyor. Hayır hayır hayır.
Geliyorum abi, geliyorum abi. Ay çok güçlüler.
Çabuk buradan çıkmamız lazım. Çıkmamız lazım buradan. Arkadaşlar çok fenalar. Nereden gideceğiz? Aa, bilmiyorum, buradan çıkalım arkadaşlar. Kaçın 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 kaçın. Burası çok tehlikeli. Ölenler bir daha canlanıyor. Baksanıza şuraya.
Maymunlara bak abi, bunlarda canlanma gücü var. Kaç canlı bunlar?
Aklıma fikir geldi. Şu karşıya ağacın üstünden atlayabilir miyiz?
Dur, benim aklıma çok güzel bir fikir var. Ben ağaçta durayım abi, bunları oyalayayım. Sen de içeriye bak.
Hayır hayır. Bu işi beraber başar. Elmas adam bu ne?
Korumak için taktım da.
<laughs> Arkadaşlar ne takmış? Çıkar şunu ya. Çok komik görünüyor. Oo Geronimo. Oh, tamam. Hadi gelmeniz lazım çabuk. Ağaçlara atlayın. Arkadaşlar ağaçlardan karşıya geçmemiz lazım. Sakar kaç kaç kaç. Aha öldü vallahi arkadaşlar. Ben bunları öldürmem lazım.
Allah Allah Allah, burada bir sürü kişi var.
Dur yaklaşma yaklaşma yaklaşma. Aha birine vurdum.
İçeriye girdim, içeriye girdim.
Öldü.
İçeriye girdim. Oh, tek atıyorum bunlara. Ölün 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 ölün.
Tamam şurayı kıracağım arkadaşlar. Hadi hazır mısınız? 3, 2, 1 bismillah. Koşun.
Abi git git git, ben burada vuruyorum bunlara.
Kırdım. Öleceğim. Öldüm. Geldim geldim geldim. Allah Allah öldürüyorlar beni. Kaçın. Çabuk kapılara girin siz. Arkadaşlar şuraya bakın. Bunlar beni öldürecekler.
Kapıyı açtım, gel abi gel, kapıyı açtım.
Gelemiyorum şu an. Dur dur dur. Tamam arkadaşlar. Buradan böyle yukarıya doğru tırmanacağız. Tamam. Buradan da karşıya geçeceğiz işte bu. Tamamdır. Buradan gerisi kolay. Hemen şu kazmamı alayım.
Geliyorum ben de, geliyorum. Kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum.
Kral var burada.
Öleceğim öleceğim öleceğim.
Oha. Kral var burada, aşağı düştü. Arkadaşlar kralı gördünüz mü? Kral var gerçekten.
Aa bana vuruyor.
Sandıkta.
Öldürdüm bunu.
<gasps> Oy sandığa bak. Şunları hemen yemem lazım. Çabuk buraya gelin. Size altın elma vereceğim. Kimse öldüremeyecek sizi. Sakar nerede?
Gel abi gel gel,
Geldim geldim geldim
Elmas.
burada da var.
geldim.
Ye bunu çabuk elmas adam ye. Sakar'a da vermemiz lazım. Heh.
Buraya gelin, buraya gelin. Burada da var, burada da var.
Oo.
Burada da sandık var.
Oo burada da elmasla pantolon var. Sakar al bakayım hemen ye şunları. Elmas adam yedi.
Ne yapayım bunu?
Ye ye göreceğim, yediğini göreceğim hadi.
Nam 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 dedim abi bunu.
Abi işte bundan buldum.
Güçlendin mi?
Evet çok güçli. Şimdi onları öldüreceğim. Gelin lan buraya.
Tamam. Arkadaşlar buradan nereye gideceğiz gerçekten bilmiyorum. Burada sıkışıp kaldık galiba.
Çık abi, yukarı çık. Yukarı çık abi, yukarı çık. Artık buradan kaçalım.
Tamam. Hadi elmas adam koş, takip et bizi.
Geldim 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 geldim
Çıkalım buradan arkadaşlar. Allah'ım ya, ne biçim bir yere girdik. Aksiyon aksiyon. Bu arada sizler de arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmayın. Böyle modları sizler de oynamak istiyorsanız eğer www.baydoktor.com adresinden sizler de oynayabilirsiniz.
TV'de var, TV'de.
Evet, baydoktor.tv yazsanız yine çıkar arkadaşlar. Mutlaka sitemize bakmayı unutmayın. Hemen şöyle şimdi ne yapacağız biz burada?
Burada da var, burada da var, burada da var.
Burada hiçbir şey yok.
Aa, delik var abi şu ortada.
Aa, oha burada da delik var. Burada var mı merdiven? Aha varmış valla.
Beni de al, beni de al ya.
<laughs> Görüşürüz. Aşağı yollayacağım. Allah, burası çok garip.
Abi burası çok karanlık.
Bilmiyorum Sakar. Vallahi bir yere doğru gidiyoruz. Kapı var bir tane. Arkadaşlar şifre koymuşlar galiba. Şifre 1 2 3 4 değil. 0 0 0 değil. Aşağıda ne var? <gasps> Oha bu ne la?
Parkur var abi, parkura giriyorum.
<gasps> Sandık var. Parkur koymuşlar. Bunu nasıl yapacağız? Allah. Ah, düşüyordum. Sakar çok zor parkura benziyor. Geliyorum. Allah.
Abi çok zor, çok zor, yapamıyorum.
Elmas sen gelme, zora benziyor.
Tamam abi, hiç gelmeyeceğim, gelmeyeceğim.
Arkadaşlar. Hop yaptım. Sakar öldü arkadaşlar. Sıra bende. Ben yapacağım. Hop şuradan şöyle. Bay Doktor Pro arkadaşlar biliyorsunuz. Hadi bakalım dostum. Hop buradan da böyle. Hop buradan da böyle. Buradan atlamak bayağı zor arkadaşlar. Atladım ama yes. Tamamdır. Buradan da böyle. Buradan da böyle. Ben nasıl geri döneceğim?
Abi bekle, ben seni almaya geleceğim buradan.
Tamam, blok toplamaya çalışın. Elmas adama da söyle.
Tamam.
Hop buradan da böyle. Buradan da böyle. Tamamdır. Son yer. Başardım arkadaşlar. Şu kafamdakini de çıkarayım artık ya. Oh be, dünya varmış.
Dur yanına geliyorum, yanına geliyorum. Bende blok var. Çık oradan.
Tamam. Aa 1997'ymiş şifre. Ulan keltoş. Madem blok vardı niye bizi uğraştırdın? Bende yok başka.
Dur abi dur.
Hadi Sakar merdiven yap hadi. Tamamdır arkadaşlar. Buradan da kurtulduk galiba. Şuraya baksanıza, düşsem ölürüm valla. Hemen buradan çıkalım.
Abi korkuyorum, abi korkuyorum.
Korkma korkma Allah. Hadi hadi hadi. Şifreyi buldum. Hemen yazalım arkadaşlar. 1997. Vallahi oldu. İçeri gelin, zombiler var. Geberin lan. Arkadaşlar. Gebertin bunları. Gebert. Heh. Gebert.
Geldim.
Hadi geber sen de. Bir tane kaldı. Tamam. Hepsini öldürdük arkadaşlar. Oh be. Sonunda rahatladım.
Ya burası ne böyle?
Burası ne böyle ya? Allah, durun durun durun. Titremeye başladı burası. Arkadaşlar bu ne böyle? Allah, çıkamıyorum buradan. Yardım edin. Yardım edin. Bu ne böyle ya? Yeter artık, ben eve gidiyorum. Hiçbir şey yok orada.
Abi açtık açtık, gel gel.
Neyi açtınız ya?
Gel gel, gizli geçit bulduk.
Abi gizli geçit varmış, gel gel gel.
Ne? Gizli geçit mi? Yemin et.
Evet evet.
Vallahi gel hadi gel.
1997. Oha bu ne la böyle?
Gel bak buradan girelim hemen, atladım ben, hoppala.
Dur ben de geliyorum. Hadi. Hop Allah. Atladım. Elmas adam sen de atla.
Hoppa.
Tamamdır. Hadi gelin takip edin beni. Oha bir sürü şey var. Bunları kırmamız gerekiyor. Örümcek ağı kaplamış arkadaşlar. Şuraya bakın.
Bende kılıç yok abi, sadece bir tane demir sword'um var.
Sakar demir sword değil ya. Demir kılıç, artık anla şunu. İngilizcen de kötü zaten. <laughs>
Ha tamam.
Abi içeriye girmesek.
Allah Allah, durun durun durun. Ya da girin içeri gitsin, geberin lan. Gel bakayım buraya. Oha ya, şunlara bakın, Creeper'dan polis yapmışlar arkadaşlar. İyi ki öldürdük Sakar.
Aynen. Aynen abi ya. İyi ki öldürmüşüz, yoksa ağzımızı kıracaklardı Allah.
Gelin gelin gelin, kırdım buraları, sandık filan var.
Abi burada birileri var. Abi burada birileri var.
Ana para var burada. Nerede birileri var?
Burada var, bir de burada var.
Saçmalama. Hii, burada adam var.
Hayır bak.
Oha bu kim la? Amcacım merhabalar.
Merhaba abi.
Abi diyor, bu amca değil galiba. Kaç yaşındasın dostum?
18 yaşındayım.
<laughs> Ya yürü git, 18 yaşında böyle mi olur? Seni niye buraya tıktılar?
Abi bilerek tıktılar buraya beni.
Suçun neydi peki?
Abi benim suçum sadece bir kişiyi öldürmek.
Tamam o zaman şöyle yapalım. Şimdi senin suçunu hafifleteceğim.
Aa!
Tamamdır. Bir kişi öldürmüş arkadaşlar.
Burada birisi daha var.
Ben de onu öldürdüm. Bir kişi daha var.
Burada birisi daha var.
Merhaba dostum, senin adın ne?
Merhaba abi.
Ulan bu ne böyle ya? Bunun genç olması lazım. Kaç yaşındasın sen?
Abi ben 32 yaşındayım.
Senin suçun neydi?
Abi benim suçum yok. Yemek yerken yakalayıp buraya tıktılar beni.
Oo, o zaman bunu serbest bırakalım arkadaşlar. Şu kapıları kırın çocuklar. Adam gitsin evine, yazık ya.
Kırıl kırıl kapı kırıl. Kafa atacağım dur.
Oo, burada da paralar var.
Sakar kapıyı kırdı. Abi kafam da kırıldı abi.
Bunları da alalım arkadaşlar.
Kapıyla kapıyı kırdım. Allah.
Hangi kapıyı?
Kafam acıdı ya.
Ana, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hadi hadi, yapacağımız bir şey kalmadı. Çıkmamız lazım buradan. Dur bir dakika. Amcacığım, burada başka bir şey var mı ya bakabileceğimiz?
Var var, sol tarafınızda gizli geçit açtı bunlar.
Sol tarafım burası. İskelet var iki tane.
Evet, onun ortasında.
Ortası bura oluyor. Nasıl ha? Bir dakika.
Vallahi orada, sağ tıklayın ona.
Burayı mı diyor acaba? Oha, buldum buldum. Arkadaşlar gizli geçit yapmışlar. Orası nereye gidiyor peki?
Abi burası çok güzel. Baksana rengine.
Ya güzel de Sakar, ya kapının arkasında canavar varsa?
Bana ne canavardan ya. Bu bloğu alıp hemen evimize gidelim abi.
Tamam aç bakayım şu kapıyı, ne var ya, bakacağım, merak ettim. Bayan doktoru kurtarmaya geldik zaten.
Bayan doktor var burada.
Oha. Aşkım aşkım, bulduk bulduk. Vallahi bulduk.
Aşkım.
Geliyoruz geliyoruz.
Aşkım bulduk seni. Geliyoruz geliyoruz geliyoruz.
Durun durun gelmeyin.
Ne oldu?
Niye?
Niye ki?
Gelmeyin.
Niye?
Aşkım niye gelmeyeceğiz ya?
Niye?
Hayır durun gelmeyin.
Ya ne saçmalıyor abi bu ya.
Allah Allah.
Korkmaya başladım.
Bir dakika, Pofuduk'la bir şey konuşuyor. Ne konuştu? Kafasını sallıyor.
Tamam. Tamam Pufuduk.
Gelelim mi?
Yok gelmeyin.
Gelelim mi aşkım?
Yok, azıcık yaklaşın.
Tamam.
Durun. Dur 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 dur.
Aa aşkım ne oluyor? Aa lan ne yaptın sen? Hayır, hayır. Aa.